Kalimera <laughs> sas. Yunanca pratik cümlelerle devam ediyoruz. Posine ithalasa simera. Deniz bugün nasıl? ithalasa? yine isihi. Deniz durgun ya da Türkçe deniz çarşaf gibi ifadesi Yunanca'da ithalasa yine ladi. Deniz ya şeklinde söyleniyor. İthalasa yine ladi. Pionisi yine afto bu hangi ada? Pio nisi yine afto. Nisi ada nötr olduğu için pio nisiye göre çekimleniyor. Yine gramer kuralına da dikkat ediniz. Esthanome naftiya. Esthanome hissediyorum. Naftiya bulantı. Denizdeki baş dönmesi bulantı anlamında. Esthanome naftiya. Perimene do. Emir cümlesi var. Burada bekle. İkinci tekil şahısta da çekimleniyor. Pio to orio tahiditas. Hız sınırı nedir? Ne kadardır? Burada tahiditas yeniki halinde çekimleniyor. To orio sınır. Nötr şey olarak. Pio to orio tahiditas. Apogorevete i isodos. I isodos. Çekimi biraz farklı. Fark ederseniz. Osla bitiyor. Artık yeni i. Apagorevete yasak. Ne yasak? Giriş. Giriş yasaktır. Apagorevete paritaki foni çekimlenmiş. Bakın burada da. Buna da dikkat ediniz. Apagorevo yasaklamak. Bir şeyi yasaklamak. Burada apagorevete. Boruna parkaro edo. Buraya park edebilir miyim? Parkaro. Park etmek. Boruna parkaro edo. Poso kostezun Ta diodia. Ta diodia geçiş ücreti demektir. Otobanda ya da köprülerdeki bu ücrete ta diodia deniyor ve çoğul halde. boso costizu. Burada kosteizo fiili de çoğulda çekimleniyor ta diodia'dan dolayı. Tuhafto kini tomu halası. Arabam bozuldu. Halao fiili. Üçüncü tekil şahısta da ve aristos. Halese. Bozuldu. Hiryazome ti Yardımınıza ihtiyacım var. Hiryazome fiili Ne ihtiyacınız varsa, ihtiyacınız olduğu şeyi etiyatiki yani iyi halinde yazıyorsunuz. Hiryazome ti voyityasas. Voyitya, yardım. Voyityasas, iki tonoslu. Ona da dikkat. E hasa taklidiyatu Arabamın anahtarlarını kaybettim. Hano fiili kaybediyorum. E hasa taklidiya tu avtokinitu mu. Mu teliyose i benzina. I benzina neyi çağrıştırıyor? Benzin. Teliyono fiili bitmek. Mu teliyose i benzina. Benzinim bitti derken birinci cümle kalıbı bu şekilde de var. Bir diğer alternatif meno fiiliyle yapılıyor. Meno apo bir şeyden işte yoksun kalmak, sahip olmamak ona. Emina apo benzini. Benzini, benzina ikisi de aynı anlamda ikisi de kullanılır. Benzinsiz kalma yani benzinim bitti anlamında. Emina apo benzini. Mutteliyose i benzina. Eksantlitiki i batarya tu, kine tu. Şimdi burada telefonun bataryası bitti. Telefonun bataryası tükendi. Exant lume fil gama tesera'dır. Burada ağrış dosta çekimleniyor ve üçüncü tekil şahıs da i batarya kelimesinden dolayı üçüncü tekil şahıs. Exant lidike i batarya tukenitu. Telefonun bataryası. Bakın burada da yeniki, yeniki ya da etiyeteki halinde değil. Onamastiki yani yalın halde. Cümlenizi çevirirken buna da dikkat ediniz. İme turistas, ime turistria edo. Eril için turistas, dişi için turistria, turistria. Burada turistim. Ve son olarak muare spoli yelada. Yunanistan'ı çok beğeniyorum. Yunanistan çok hoşuma gidiyor. Muaresi kalıbını da hatırlamış olduk burada. Aresi buradaki kalıp farklı çekimleniyordu. Neyden hoşlanıyorsanız hoşlandığınız şey yalın halde yazıyorsunuz ve burada mesela i da tekil olduğu için aresi fiili de tekil çekimleniyor. Mu olduğu için burada benim olduğunu yani hoşlanan kişinin ben olduğunu anlıyorum. Eğer çoğul olsaydı mesela Yunan adaları deseydim o zaman mu aresun buradaki aresi aresun olacaktı. Poli çok. Ta nötr çol. Ta elinika nisia. Mu aresun poli ta elinika nisia. Lepon hafta yasimere taleme. Şaypomu nevide aki. Yasas.